Ha. Aa. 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 Ne? Ne oldu? Televizyon izleyeceğim. İzle izle hadi televizyon izle. Al. Önünü kestim mi ağlıyorum. <laughs> Ulan sen var ya sen. Televizyonu kapattığın zaman ağlıyor baba. Şimdi ağlayacağım. <laughs> Tamam tamam. <laughs> Tamam. Tamam tamam tamam. Ha. Ha izle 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 izle. Selahattin. Hadi izle izle. Tamam aç çekildim. Tamam çekildim çekildim. Ulan şimdi de televizyon seyircisi olmuşsun hayırdır? <laughs> Oy, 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 oy. Oy, oy, oy. Ne geleceğim? Geleceğim. Seni seni seni. Seni seni seni.